Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım haliniz hatırınız yerindedir. Bugün arkadaşlar tabletten V S atacağım. Daha doğrusu tabletten V S atmaya çalışacağım. Tabletten oynamıyorum biliyorsunuz, telefondan oynuyorum. Bugün tabletten Chen'le V S atıyoruz. Telefondan atsam zaten hiç şansı yok da yine de tabletten de şansı yok.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hocam ne vurdu bu? Aa, mermi bitti.
First point for the red team.
Hocam işte otuz merminin sorunları, otuz merminin sorunları. Direkt tak diye mermi bitti. Ne eklenti var ne bir şey var. Hadi biz tablete hemen alışırız. Eklentisizliğe nasıl alışacağız? Aa, yere yattım. Bir de yere yattım arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Gördün. Aha, on M dörtte eklenti var. Güzel güzel güzel. Güzel hocam, güzel. Onun M dördünü kullanırız. Direkt ikinci M dörde de onunkini alalım. Buradan sayı vermemeye çalışacağız elimizden geldiğince. Güzel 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 hocam, güzel. Güzel. yüz üç M S görüyorsunuz. yüz üç M S. Bizim bahanemiz yok ama her türlü oynarız. Tabletten ilk defa oynuyorum arkadaşlar. M S'imizi görüyorsunuz. Eklentimiz de yok. Yenerim ama. Ama yine de yenerim. Sıkıntı yok. Aa. Arkadaşlar direkt face to face ile o M dört yüz on altı ile alamayız. Taktiksel oynayacağız. Yani taktik taktik.
Allah Allah.
Ya ben bir A V M denerim hocam. Hocam bir A V M denerim. Hocam A V M diyorum. Neden anlamıyorsun?
Hocam nasıl? Hocam açıma gelmen lazım. Hocam, hocam bir arkama geçiyorsun, bir önüme geçiyorsun, olmuyor.
Aynen aynen. Aynen.
Açıma geleceksin, açıma geleceksin. Ben de şunu tutacağım. Çink edecek, öleceksin. Bu kadar basit. Neyse tamam tamam tamam. Ciddiye alıyorum. Hocam bu ne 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 bu ya?
Nazlı hey hey.
Bir birbirimizi vuramadık. Aa öldü diye saldım. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Allah! Hep aynı yerden geliyor ama hep aynı yerden geliyor. Hiç şaşmaz yani arkadaşlar. Hiç şaşmaz. Oradan başka bir yer bilmiyor. Hocam pik açması da ne kadar zor bunda yahu.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ses kasılmıyor, bir şey yapılmıyor. Sen nasıl bir cihazsın ya? Sen nasıl bir cihaz? Allah öldük. Vurmadı, vurmadı, vurmadı. Yine mermi bitti. Güzel, güzel, güzel. Güzel. Güzel abicim, güzel, güzel, güzel.
İlla beni bağırttıracaksınız dokuz gibi.
İlla sinirlendireceksiniz adamı yani. Yani illa sinirlendireceksiniz.
İlla sinirleneyim mi? He? Çok sinirlendim.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Sen rahat ol, sen rahat ol, sen rahat ol.
Killing spree for the blue team!
Sen rahat ol. Aa nasıl yani? Diğeri de E S gitti diye bir yerden döndüm. Bak sen şu olana. Zıpla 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 koca oğlan. Zıpla zıpla zıpla. Ya gel işte pick fight atalım. Neden buradan geleceğim diye uğraşıyorsun beyefendi ya. İşte taktik gibi taktik, taktik gibi taktik. Hocam alıştık artık oradan gelmene. Gelme artık oradan. Buradan geldiğin sürece öleceksin.
Killing spree for the blue team!
Çen neden anlamıyorsun? Buradan geldiğin sürece öleceksin. Ama nasıl espri arkadaşlar? İsme bakın. Çen büyüyünce H bocumu çen çen.
The blue team is in the lead.
Açıldık açıldık. yirmi sekiz atmamız yok mu? yirmi iki sekiz atmamız yok mu? Sessiz olun. Sessiz olun. Sessiz olun. yirmi iki sekiz atmamız yok mu? yirmi iki sekiz.
The red team doesn't have a lot of time left.
Aa yirmi iki sekiz, yirmi iki sekiz, kaç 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 kaç. Hocam kaç. Kaç oyunu bırak. Bitti ki, bitti ki. Bitti ki, bitti ki, bitti ki. Evet, videonun kapanışını yap.
Abi çok serisin şu an bile.
Hemen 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 videonun kapanışını yap. Çen sesini kapat demedim. Videonun kapanışını yap dedim. Çen. Alo.
Abi nasıl yapayım? Ne diyeyim?
Video kapanışı yap.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kanala abone, abi nasıl diyeyim? Ne diyeyim? Sen söyle, ben onu söyleyeyim.
Abicim sonunda bir bagaj yerine random attın.
Ben <clears throat> sesim yok.
Çen sesin nerede Çen?
<clears throat> Sesim yok abi, hastayım.
Çen, Çen sesin nerede?
Sesim gidiyor. Hastayım.
Geçmiş olsun Çencim, geçmiş olsun. Ben senin yerine hemen kapanış yapıyorum. Buraya kadar izleyen arkadaşlar hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.